Hadi Bey, yine C H P'yi konuşacağız. Dün Ankara'da üçlü masa bir araya geldi. Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş bir araya geldiler. Mansur Yavaş net bir şekilde ben ön seçimde yokum dedi. Bu ne anlama geliyor sizce? C H P'yi nasıl bir süreç bekliyor?
Yine aynı senaryo gibi ama bu sefer altılı değil üçlü bir masa var ve genel başkan sıfatını taşıyan Özgür Özel iki tane belediye başkanlığı uzlaştırmak adına elinden gelen her şeyi yapıyor. Geçen gün söyledim. Şirinlik yapıyor. Mansur Yavaş'ın omuzuna başını koyuyor. Ne güzel. <laughs> Hakikaten. Yani Ekrem İmamoğlu konuşuyor. Hani Mansur Yavaş'ın gönlünü almaya çalışıyor. Özgür Özel de şirinlik yapıyor. Ya görüyorsun Ekrem nasıl güzel konuşuyor diye. Bu şirinliğin devamı aslında. Şu, şu an ekranda gördüğünüz yeni fotoğraf o şirinliğin devamı. Özgür Özel daha önce bu toplantıyı yapacağını söylemişti. Ne zaman? Yaklaşık üç ay önce ya da dört ay önce. Toplantı olmadı. Ekrem İmamoğlu hayır dedi. O da yapmadı. Öylece askıya aldı. Ama yeni dönemde Mansur Yavaş'ın önemi daha da artınca Özgür Özel mecburen bir başka deyişle tıpış tıpış gitti, bu toplantıya katıldı ve üçlü bir masa ortaya çıktı. Üçlü masada ortaya çıkan fotoğrafı görenler, hani Demirel'in bir lafı vardı ya, doğmayan bebeğe don biçilmez diye, yani köprüden daha geçmeden başladılar bağırmaya. Aha bak özgürüz, mutluyuz, kazanacağız, hep birlikte Türkiye için kazanacağız. Özgür Özel bu fotoğrafı paylaşınca birçok kişi, Şaban Sevinç de dahil, bu iş bitti, anlaştılar dedi. Galiba Özgür Özel hünerini konuşturdu ve Mansur Yavaş'ı ikna etti. Baksana gülücüklere, fotoğrafın üzerindeki mimiklere bakar mısın? Aslında bu mimikler bize Mansur Yavaş'ın yan çizeceğini gösteriyor. Zoraki bir gülüş. Neşeli değil ama zoraki. <laughs> Yani bu gülüşe inanarak, yani bu sahte gülüşe inanarak bu iş bitti dediler ve dediğim gibi mesaj üstüne mesaj yağdırdılar. Ama sabahın erken saatinde Mansur Yavaş'ın hayır ben ön seçimde yokum dediğini öğrendik. Abo. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mansur Yavaş sadece reddetmedi. Mansur Yavaş o masadaki genel başkan sıfatını taşıyan Özgür Özel'i adeta pert etti diyebiliriz.